Merhaba arkadaşım. Nasılsın? Yaramazlık yapmıyorsun değil mi? Haydi biraz doğadaki canlılarımızı tanıyalım. Çocuklar, bakın şu kocaman, tüylü arkadaşımıza. O bir ayı. Ayılar doğanın en güçlü hayvanlarından biridir ama aynı zamanda çok sakinlerdir. Kış geldiğinde uzun bir uykuya yatarlar. Bu uykuya kış uykusu denir. Yazın ise ormanlarda gezip bal bulmaya bayılırlar. Bir ayıyı gördüğünüzde sakin olun. Aslında onlar dost canlısı hayvanlardır. Kocaman vücutları, güçlü pençeleri var ama meyveleri ve böcekleri yemeyi de severler. Ayılar zararsızdır, bunu unutmayın. Şimdi sırada vahşi ormanlar kralımız var. Bu kükreyen dostumuz bir kaplan. Kaplanlar çok güçlü ve cesur hayvanlardır. Onları turuncu tüyleri ve siyah çizgilerinden tanıyabilirsiniz. Ormanda sessizce dolaşıp avlanırlar. Çünkü çok hızlılardır. Yalnız dolaşmayı severler ama onların çevikliğini izlemek gerçekten büyüleyici. Kaplanlar kükreyince tüm orman yankılanır. Ne kadar güçlü olduklarını düşünün. Bu hoplayıp zıplayan neşeli arkadaşım bir maymun. Maymunlar çok zekidir ve oyun oynamayı seven hayvanlar. Ağaç dallarında hızla hareket ederler ve elleriyle, ayaklarıyla sıkıca tutunurlar. Muz yemeye bayılırlar ama başka meyveleri de severler. Maymun görürseniz muzunuzu onlarla paylaşabilirsiniz. Onlar grup halinde yaşar ve birbirlerine çok iyi bakarlar. Maymunlar sürekli hareket halindedir. Tıpkı sizler gibi oyun oynamayı ve keşfetmeyi severler. Bu